Ona annemiz şey ikram etti. Normalinde evde et pişiyor. Et kokusu biliyorsunuz evi sarar. Et kokusu evi sarmış. Efendimiz eve gitti. Annemiz Efendimiz'e et ikram etmedi. Dedi ki Efendimiz bana pişirdiğin etten vermeyecek misin? Dedi ki ya Resulallah o bize sadaka olarak geldi. Siz sadaka yemiyorsunuz ya. Onun için bunu size veremeyiz dedi. Efendimiz de sizin için sadakadır, benim için hediyedir buyurdu. Yani sana verilirken sadaka olarak verildi. Senin mülkiyetine geçtikten sonra o temizlenmiş oldu. Bana onu hediye edebilirsin. Bana o etten ikram edebilirsin dedi. Bu hadis-i şerifi delil alaraktan biz ne yapıyoruz kardeşlerim? Biz bunu söylüyoruz. Diyoruz ki, yani biz derken bu benlik bir şey değil. Ehl-i sünnet alimlerin söylemiş olduğu bir fetvadır. Bu benim anlattıklarım benim kendi görüşlerim değil. Ha, haşa böyle bir şey söylemiyoruz. Biz kitaplardan okuyup öğrendiklerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. İslam ehli sünnet alimleri diyorlar ki el değiştiği zaman bu hadis-i şeriften yola çıkaraktan para temiz oluyor, helal oluyor. Karşı taraftaki kişi bunu kullanabiliyor diyor.